Call me crime. Underground. Я 2 на 2 рекорд.
Hepinize Pro Max oyuncusundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Payback 2 oynayacağız arkadaşlar. Bakalım bugün hangi bölümümüz var arkadaşlar. Zaten dün de bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Payback 2 ile. Haftaya da yeni bir tane oyun indirip çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bölüm takımlı olacak arkadaşlar. Kırmızı takım ve mavi takım olacak. Kim daha birbirini daha çok öldürürse o takım kazanacak arkadaşlar. Payback 2 biliyorsunuzdur belki. Güzel bir oyun, ben seviyorum. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Böyle ilk başta bir tane film çıkacak da bazen çıkmıyor. Çıktı arkadaşlar bu sefer. İzleyelim. Zaten ben filmi de seviyorum zaten. Filmden de ne kadar güzel olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Kapışma oluyor arkadaşlar. Çatışma oluyor bir şey işte. Arabalarla falan gidiyorsunuz. Ateş ediyorsunuz. Arkadaşlar bu arada yeni bir tane silah gelmiş. Lazer silah. Arkadaşlar oyun çok gerçekçi bir oyun. Ama o lazer silah nereden geldi ben de bilmiyorum. Yok, bu oyunda sonradan geldi zaten. Normalde yok, öyle şeyler yok. Lazer falan yok arkadaşlar. Hep mermili silahlar var. Play Store, Play oyunlara bağlanıyor arkadaşlar. Camping. Arkadaşlar ben Yakuza'ya geçtim. Buradan 3 tane bölüm oynadım. Şimdi de şu 4. bölüm iskelet altında silahlar görüyorsunuz. Kırmızı ve mavi takım arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu adamın elindeki lazer silah işte. Arkadaşlar bir sürü silahımız var. Çok güzel silahlarımız da var arkadaşlar. Güzel gelmiş. Bomba falan var arkadaşlar. Şu arabayı alamadık. Arkadaşlar polis arabasını alalım. Daha hızlı gidiyor.
It's an emergency. I need your car.
Arkadaşlar bu arada polis sizi yakalıyor, öyle kaybediyorsunuz. Arkadaşlar şimdi nerede kapışıyorlar? Biraz yukarı çıkmam gerek arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı da... Arkadaşlar mükemmel bir araba. Ferrari bulduk arkadaşlar. Zaten diğer videomda da demiştim, çok kısıtlı bulunuyor. Gerçekten uçuyor araba. Arkadaşlar şu kırmızı takımdan birisi bize kafayı takmış. Biz de takalım arkadaşlar. Arkadaşlar kendi takımımdan birisini patlattım ya. Onun arabasını patlatırken ona geldi. Roket de boşuna gitti ya. Arkadaşlar roketler boşuna gidiyor. Bir şeyler hep sıkılıyorum ya. Patlattım arkadaşlar. Uçtu. Arkadaşlar burada kapışıyorlar. Ben rastgele vuracağım arkadaşlar. Polis de gelmiş arkadaşlar. Şurada bir tane polis takımdan birisi var. Arkadaşlar biz de öldük ya. Arkadaşlar yine burada bir kapışma var. Arkadaşlar ölmek üzereyiz. Bir tane araba bulalım acil. Bakalım. Arkadaşlar daha demin Ferrari bulmuştuk. O araba güzeldi. İnşallah bir tane buluruz. Bunu alalım. O da kırmızı takımdan birisi. Arkadaşlar beni izliyor. Yine burada kapışıyorlar. Şuraya kumandalı bomba yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi buraya koyayım arkadaşlar. Uzaklaşayım. Birazdan patlatacağım. Arkadaşlar şimdi bakalım. Patlattık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir tane Ferrari bulduk. Arkadaşlar polis yakaladı. Hemen kaçmamız gerek.
Şimdi ezelim. Arkadaşlar başka nerede kapışıyorlar bir bakalım. Hemen aşağıda kapışıyorlar arkadaşlar. Gidelim bakalım ne yapıyorlar. Arkadaşlar galiba yine bir şey yaptık. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok aksiyon. Ben de böyle oyunları seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar ölmek üzereyiz. Arkadaşlar daha demin araba... Arkadaşlar bir Ferrari daha demin... Arkadaşlar daha demin aldığımız Ferrari burada ama o çok duman çıkıyor ondan. Yeni bir tane alalım. Arkadaşlar bu arabalar çok kısıtlı çıkıyordu. Nedense hep video çektiğimde bir sürü çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da böyle kuruyorsunuz. Böyle etraf böyle dönüyor arkadaşlar. Kırmızı birilerini gördüğünde ateş ediyor. Görüyorsunuz. Öldürdü. Buraya roketimiz kalmamış, bomba atıyor. Arkadaşlar hepsi patlıyor. Arkadaşlar lazerimiz de düşmüş. Burada bir kapışma daha görüyoruz. Patlatalım şurayı yine bir. Arkadaşlar bomba boş yere gitti. Bakalım başka nerede kapışıyorlar. Hemen yukarıda da bir kapışma görüyoruz. Burada. Arkadaşlar üstümüzde patladı. Yandık biz de. Arabanın dibinde patladık. Araba patladı, biz de dibinde olduğu için patladık. Arkadaşlar önümüz kapalı. Çıktık.
Arkadaşlar, kırmızı takımdan birisi bizi öldürdü. Buydu, öldürelim şunu. Arkadaşlar, oyunu bitirdik. Arkadaşlar, 3 yıldızlı oyunu bitirdik arkadaşlar. Herhalde birinci olduk. Arkadaşlar, mavi takım kazanmış. Mavi takımdan 2 kişi 3 yıldız almış. Diğerleri hepsi 1 yıldız. Kırmızı takım tabi kaybettiği için yıldız alamamış. Arkadaşlar, en çok kill bizim var. 18 killimiz var arkadaşlar. Bizden sonra en iyisinin kill'i bakalım arkadaşlar. Mavi takımdan var 3 kişi. 16. Bizden sonra en çok 2 6. 18 tane kill yapmışlar arkadaşlar. Skorumuz 6. İyi yapmışlar arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Siz de oyunu beğendiyseniz Play Store'dan indirebilirsiniz. Adı Payback 2 arkadaşlar. Çok iyi bir oyun böyle görüyorsunuz zaten ama tek bir tane sıkıntısı var arkadaşlar. Hem dil Türkçe de koymaları gerek. Türkçe dil koymaları gerek. Bir de çok patlıyor arkadaşlar. Oyunda çok şey patlıyor görüyorsunuz. Hep bir şeyler patlıyor. Hep bomba atıyorlar patlıyor. Hep arabalar patlıyor. Çok şey patlıyor. Böyle tek çatışma gibi olsa iyi olurdu arkadaşlar. Hep arabalar falan patlıyor. Hep ateşler çıkıyor. Neyse arkadaşlar, <clears throat> videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Size dedim zaten haftaya yeni bir tane oyun indireceğim. Onu oynayacağız arkadaşlar. Diğer videomdan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler arkadaşlar.